De Lavrak bize lis aldım arkadaşlar. Bugün tek atan lis yapacağım size. Dümdüz böyle burst atan adam tek lis yapacağım derken bizim ormanda ne oluyor oğlum orada? Şahit lan siz.
In time.
Kim var? Malphite Jungle var. Tatminatör. Aynen kral ya. Aynen aynen. Bence de. O adamı dördü buradan. Oğlum ses niye bende buğulu çıkıyor ya? Bir atmasın o. Attı valla.
Never
Ha, hadi Niko keselim onu bari. Bu ses niye böyle buğulu çıkıyor? Bunu kesek abi. Bu ne lan? Ses acısı çıkıyor bende. Bu ne? Garip. Aa, flash'ını aldım. Okey güzel. Set bayağı geç gelecek de bu ses niye böyle geliyor lan?
come and go. I
Windows var ya garip ya. Adam gitmiş base'e. Okey. Geldi mi acaba? Güzeldi. Sesler patlak geliyor, sağır olun. Okey kulaklığı bozuk galiba. Sen ne gülüyorsun ya burada ha? Ne gülüyorsun sen ya?
Shadows remember.
Zed kata oynuyormuş geçen kata oynuyordu. Banlandım Zed almış. Zed kata en sevdim abi. Ben yıldırım girmişim meteor girseydik keşke ya. Yedim bunu yememiş. Tam bahsediyorsun ya öyle. Devam öyle. Oto bitti. Güzel. Hem Ignite'den hem potu bitirdim.
No one will remember them.
Kesemeyiz de. Çünkü potun 3 tane pot bastı adam. 3 pot. Ama bunun T'de ne varmış? 3 atayım bari.
I see.
O adamı var ya kölem yaptım ya. Kanka istersen base'e gitsen. Adama W alsam biliyormuş. Tat git bir base'e ya. Hemen. Base hadi.
The Watchers will return.
Aa, atamıyorum. 2 saniye var ya. E az erken gelseymişmiş. Ölmüyor herif. Adam o kadar şanslı ki bir canla oyun oynuyor. Komedi. Çok komedi bu adam.
I never rest.
Anladım hocam. Yani kesebilir, hızlı base atarız. Ya yorayım bari.
Been slain.
Flash flash yine. Evet, lane niye itmedi? Nasıl oluyor lan o lane itiyordu. Bozuldu bir anda lane itme işi. Garip.
Ally has been slain.
Bunun flash yok. Bu red side'da olacak abi. Buraya itip koşup o Malphite'in kafasına vurabilirim.
Many secrets.
Zed hayatımın en şanslı insan olabilir. Lato oynası durur o derece şanslı herif. Bir insan bir canla kaçamaz. Bu arada bir daha like, yorum atarsa sevinirim dostlar. Desteğiniz önemli her zaman. Çok mutlu olurum size destek verince ama bazen unutuyorsunuz galiba atmayı. Uy ne vurdun öyle, canım oynamadı ama.
Bile öyle eskiler az vurdum.
I Has been slain.
Ne vuruyorsun lan öyle sen? Hareketlere bak. Lan gelin kesmiş enayi. Ama sen neler yapıyorsun ya öyle? Oo, ne güzel oynuyor öyle o. Neymiş ya Zed böyle ha? Fena. Kesebilir miyim yıldırım gelince? Zor gibi ama bakalım.
Your death serves a greater purpose.
Bana skill atacak o ya. İyi vuruyor ha. Var mı sağ. Buraya yardım lazım. Aslında ölmesek iyiymiş ama okey ya. W'si gelince ölüyoruz. Aha. Nasıl kaldım?
This is but a battle.
Geber ya. Adam yani bir canla kaçma uzmanı falan arkadaşlar. Net diyorum yani. Bir can kaçma gaming herif. Hep bir can yani. Bir can gaming abi. Sıfır can gaming. Hextech alalım ya. Birden alalım abi dümdüz ya. Ulti basar keserim ben bunu.
Has been slain. This world has forgotten true power.
Bot alsak mı? Yani bir şey de bence bekleyelim, bot alalım ya. Bot alacağım, bot alacağım. Uf. Bu arada saliselik yaptık, gördünüz mü?
Do not fight the call.
Saliselik. Evet 7 farm 8 farm. Adam geçen el 30 kilo aldı Katayla, karşımda 8 farm oynuyor. Kardeşim ya benim. Ne oldu, oynayamadım mı? Ne oldu ya? Alamıyor musun 30 kilo kanka? Smurf bu çocuk büyük ihtimalle de. Hele de Challenger da gelse ezik ya bence hani.
There will be no thaw.
Deli çocuk. Deli oldu, deli oldu, gel buraya. Deli oldu, el tutuyor şu anda. 6 olacağız. Hadi evine git.
You have slain an enemy.
<laughs> Ne oldu? Şov mu yapıyorsun ya bana sen? Şov oldun ama kanka. Yapma bence. Adama bir anda şey yaptık yani. Lezzet çocuğu deyinde.
I am Iceborn.
Oğlum nasıl bir wave'in duruş şekli ya öyle. Neyse şurada atlayalım gidelim abi. Şurada uçağı atarsanız düşüyor buraya. Buraya gelirse buraya düşüyor. Ultisi gelecek. Vurabilir o zaman. Şunu alıp burst atabiliriz. Güzel olur. Mana alamıyoruz. Okey, bunu alalım.
All will kneel. In time.
Ultisi gelecek. Flash'ı geldi. Ama adam iki kere öldü, 13 var. Kesebilir mi? Yani şampiyonu bozuk. Zed oynuyor belki. Adam da Lissandra görüp Zed aldı galiba lan. Öyle mi yaptı acaba? Olabilir. Hayır, böyle bir şey mi yaptık?
I never rest.
Altı olmuşuz ya kral.
Nasıl W2 atmak istiyor bana var ya, kafayı yiyor. Şu W2 atmak için delileniyor şu an. Kafayı yiyor, deli oldu deli oldu. Şu an maç yapmış her şey yapar. Oh gel oğlum buraya. Sana farm yok. W attan adamın farm işi bitirdik arkadaşlar. Adam yok oldu. Adam lane'de stick arkadaşlar. Ulti geliyor 12 saniye. Adam her hatasında ceza yiyor bizden. Malphite R atabilir. 4 almış, atamaz yani. Ne oluyor öyle? Öleceğim ki. Ultim var. Hiçbir şey yapamaz. Hadi görüşürüz. Çıkmam lazım. Çünkü kule tek atacak. İkinci vursa ölüyordum. Flash'ı boşa atmış gibi olduk ama ikinci vursa gidiyorduk arkadaşlar. W mu versek, M versek? Bilemedim. Bilemedim, bilemedim. Ne oldu ya? Bot alacağız.
I see.
Bence E verelim ya. E sanki daha W okey max şey buff geldi ama liste E çok önemli ya. Biraz 2 saniye erken gelse çok fark yaratıyor arkadaşlar. Öyle bir skill. Oo, şimdi bayağı öndeymiş lan. Oyun uzar arkadaşlar. Zed'i bir tokatlıyoruz ama
The Watchers will return.
adam ultisi duruyor. Bir flash'ı var. Yarı can vurdum çocuğa. Adama yarı candan fazla vurdum şu anda. Öpücük atalım kudursun. Hadi lan 30 kill alıyordun sen. Karasat giriyordun. Hadi lan he. Zortladın sanki. Bak kafayı o. Hemen şey basın. W attı. Şimdi W'nin de yok kanka. At E'yi. Minyon alamayacak şu an. Baskı görüyor musunuz baskıyı? Baskı bu abi. Q attım. Şu an farm olması lazımdı. NI tit olduğu için onu da alamadı. Hadi base'e git. Hadi base'de. Hadi bas E'ye. Ulti 18 bir daha keseriz onu. Deli oldu o. Deliriyor. Bir buçuk daha atalım sana gel.
So many secrets buried in ice.
<laughs> Ulti boşalttı. Aha. Sıfır vurdu ulti. Manam bitti ya. Deli oldu. Çok mana harcamayalım ya. Çok mana gidiyor abi skill'leri. Burada kesebiliyoruz adam ama manaya saklamak lazım. Oto ataklarla mı kessek acaba?
Another frozen corpse.
Bir kesek yeter ya. Burada keserim ya bence ben burada. Bay bay. Şöyle adama şöyle. O neydi o Ignite ya kanka ha? O Ignite neydi soru işareti var arkadaşlar. Niçin Ignite atıyorsun? Neden yani? Onun amacı ama Malphite atmaya geliyor. Kaç. Ruh hastası geliyor.
I will restore Freljord's greatness.
<laughs> Deli oldu bak bak bak. Buraya kadar gelecek bak, deli oldu, izleyin şimdi. Kafayı yiyor şu an. Düşecek buraya kesin. Gel lan buraya, göster kendini. Aa bak bak. <laughs> Kafayı yiyor şu an. Rahat tutuyor sinirden. Kral ne oldu ya? Araya mı basacaktın? Kusura bakma bebeğim ya. O iş geçti. Bir de jungle'ına bak istersen. Birisi jungle'ına dönüyor şu an.
But a battle.
Ya jungle da gitti ya senin. Niye öyle oldu ki? Adam deli oldu. Adam fena deli oldu. Buraya Malphite basabilir. Şöyle bir şey şuraya bakalım. E'miz yokken ölebilirsem. E'm yokken biri alsa adam ölüyorum aslında, biliyor musunuz? Öpücük atayım gel. Gel öpücük gel.
Flesh freezes so easily.
Düş parmağı. Ne oldu kanka? Ağır mı geldi ha? TR serverında Z oynuyorsun. Adam geliyor bronzları tokatlıyor katıyor. 30 kill alıyor. Karşımıza gelince yatalak kaldı. Ne oldu? Erebus mu atıyordun böyle lan? Ne yapıyordun sen? Anlat bakayım. Anlatma abi.
This world is rotten power.
Adam yok oldu. He. Ulti basmaya gidiyor ama. Aa, deli oldu bak bak bak. Deli oldu. Enerjisi yetmiyor ki. Gel buraya gel. <laughs> Var mı? Güzel güzel. Gelişim var, gelişim var. Gelişim var dostum. Güzelsin güzelsin.
They cannot fight the cold.
Aha Q yemedi neyse. İyi vurdu. İyi vurdu ama. Mouse'um orada gördünüz mü? Ama vursam ölür müyüm acaba kuleye diye düşündüm. O yüzden vurmak istemedim. Bruce. Geliyor mu Malphite'dan ulti? Gelmiyor galiba ya. Göremiyoruz onu. Şurada duralım.
The cold will
Base atmak zorunda şu an. Ölecek ama yani ölse de gold vermiyor ki herif. Adam ölse gold verse güzel olabilir aslında, biliyor musunuz? O kadar baskı oynuyorum ki adam farm'a tıklayamıyor. 35 farm kalmış. Plate aldık. Malphite geliyor kaç. Fena geliyor. Çok tip geliyor çocuk. Bak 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 dellendi. <laughs> Oğlum var el ayak tutuyor sinirden şu an. Onun sonları oraya yiyeceksin lan. Kaçamazsın benden de koşuyordum üstüme. Zhonya almak lazım da ben Zhonya almayacağım ya. Şunu alalım. Şu item de alınıyor da bunu almayalım ya. Luden'i ben şeyden seviyorum arkadaşlar. Fena buff'lı item. Bu güzel item aslında.
All.
Bunu da alabilirmişiz Malignance'ı. Malignance, Malignance. Ama bence şu ya. Shadow Flame. Sonra Rabadon. Dümdüz bas. Aha da Shadow Flame şu item buff'lıydı. Doğru. Storm Surge alalım. Aynen. Luden Storm Surge yapalım. Sonra Shadow Flame Rabadon yapalım. Bir de büyü nüfusu okey. Zhonya Monya okey. Adam base atmamış da.
I never.
<laughs> Ölüşe bak. Bir yerden kill almış o. Kral gold veriyor. Kral artık gold veriyor arkadaşlar. Ne oldu lan ha? Boost mu atıyordun sen ha? Kerrata seni. Zın. Bunu da aldık, güzel. Ama adamı 100 farm diff açacağız. Biraz daha zorlarsak. Ucunda. O kadar diyorum sen. Ucunda yani.
Go.
Onu şöyle. Malphite R atmazsa eğer. Malphite neyse R basarız. O da counterlıyor yani her türlü. Şuradan bir şöyle çakalım abi. Aslında E bassam wave clear ama E aşırı önemli benim için. Hem Zed'i counterlıyorum E ile. Hem de Malphite'den kaçıyoruz. Buna Q atmayacağım, tek milyon. Dur keseceğim.
Plans revealed.
Şu an otoraklar güçlü zaten arkadaşlar. Dön arkanı işte, dümdüz duruyorsun ya. Bir RM'ye dön oğlum. Dodge at, bir şey at. Ama Esumi gibi oynuyor adam. Bütün tuşlara basıp öldü. Sonuçta tam Zed'e. İlk defa mı Zed oynuyorsun? Blue çocuğu. Burada iyi atarım abi. Burada açacağız mecbur. Base açacağız.
No one.
Malphite'i gördük, aşağıdan geliyor. Malphite delirdi ya. Bizi kesmezse gece rahat uyuyamaz, ben söyleseydim yani. Derlendi ya. Niye derlendin ya? Benim smurflüğüm ağır bastı işte. Ne alıyorum? <laughs> Kuduruyor kuduruyor.
I see things clearly.
<laughs> Yok, Katayı ezmek için AD oynuyorum. AD sıktı. AP için banlıyorum. Denk geleceğini bilsem banlamazdım bile, öyle tokatlarım. <laughs>
The Watchers will return.
Aa, çok iyi. Milyona, adam milyonlara vururken milyon kesiyor. Adam katı alsa adam bir 100 kere daha keserim. Ne oldu ya Malphite? <laughs> Aha, ne oluyor ya orada Zed? Oy ya. Güzel, iyi vuruyoruz. Adam çalar milyonu. Bak vuralım skill'e. Kral Elon'da çay demliyorum. Ne anlatıyor? <laughs> Bir alsam gördün diyor. <laughs> Ne anlatıyorsun oğlum sen ya? Hangi hayalimi kardeşim bu? Şunu da çekelim. Bizim bot yatalak kalmış. Neyse geldim, hadi geldim. Ağlama, geldim.
Never.
Ne alacağım? Şu an itemler o kadar birds ki dokunduğum tek yer. Tek teklerin dokundu yani. Şöyle wave alalım abi. O kadar geldik. Teksimizi keselim hızdan. Vur baboş. Biz için iyi durumda ama teklerim orayı ben ya. Ve adamlar bayağı gelmiş lan takımca. Allah takılsın ya. Kovala. Kovala kuzum. Geleyim mi? Kovala. Parama devam. Bana gelebilirler belki oradan da şu kuleyi alırsak güzel para geliyor. Vurayım abi. Oh. Şöyle vurayım abi. Oh, farmın gücü ya. Jinx derlendi, yardım istiyorum. Kanka şuradan para gelecek de kusura bakma. <laughs> Para at, geliyorum. Ha.
Aha doca bak bizim. Bum. Ya biz Faker giderken biz geliyorduk arkadaşlar ya. Sanki öldü gibi herkes ya. O flash attı, bariyer attı, bir şeyler attı ama. Yapacak hiçbir şey yok var ya. Kafama 8 tane ulti falan yedi. <laughs> Blitz ulti, Malphite ulti, Jhin ulti. Zed geldi en son yani. Yapacak bir şey yok abi. Bunun artık yolun sonu ölümdür. Jhin'in flash'ı bariyer olmasa onu da keserdim arada ama güzeldi ya. Kim Zed Dingold mu aldı? Jhin'e verseydik keşke ya. Zed çok ulti basıp kaçıyor, yoruyor. Kes baboş flash attı galiba o ya. Ama Darius onu kesemez. W atıp kaçacak. Aha. Oy oy ne oldu? Kim oğlum bu? Kral kimsin? Otoda cancel gördünüz mü? Ben size bir şey söyleyeyim mi? TR'de bronzdan çıkan herkes challenger olur yani. O kadar diyorum size. Adam neler yapıyor öyle ya?
This is but
Anladım hocam. Güzel. Çok izlemeyelim. Canımız çeker Darius oynar sonra. Köpek gibi oynuyor herif, görüyor musunuz? Otoda cancel'ları, oynayışları. Hasta herif ne biçim oynuyor ya Dari'yi. Fart hızı görüyorsunuz. 400 koşuyoruz. Bu Dari neymiş böyle? Adam katasını banlamasaydım keşke. Bilmiyorum kata oynayacağını. Ben kata sevmiyorum karşıya geldim. Çok kaçıyor.
this world
Yani Z Yasuo katayı sevmiyorum. 3 de çok rahat kaçıyor. Yasuo W açıyor, ele kayıyor. Z W atıyor, R atıyor. Kata'nın E atıp kaçıyor. Gıcık oluyorum yani. Adam dümdüz oynama. Bak kestim seni şöyle hızlı hızlı farmlayayım. İtem alayım tek atayım kardeşim. Ama işte tek atmak kardeşim. Kuleyi aldık. Bunu ben tekleyeceğim. Fena bilendim buna. Bana ulti açtı az önce. Cezasını ağır ödeyecek.
cold.
Var diyorum size. Darius az önce bir canlı. Hala fight atıyor ve adam full HP neredeyse. Bakayım. Neredeyse full HP galiba. Full HP. TP attım yok. <laughs> Adam bir saattir fight atıyor full HP. Şaka gibi. Oh oh patla oğlum. Sen de patla. Bu adam insan mı ya? Kim bu? Moruk kim bu adam ya? Bu Dari kim? Kim bu çocuk oğlum? EDC'nin top lane'i falan galiba. GGVP diyelim ya. <laughs> Bu neymiş oğlum böyle? Fena oynuyorlar. Şey değil mi siz boş verin lig atlamaya ya. Düşük gelin abi. Adam ototak cancel skill kes falan gidiyor. Gene boost atıyorlar ya da demek ki hero diyorlar. Mesela Zed'de geçen 30 kilo aldıydı Katay'la. Gragas maçında. İşte Gragas Rumble maçında mesela. Bu fenaydı yani ama bu bayağı şey oldu. Easy oldu yani. Dakika 18 F oldu ama bence güzeldi. Yani Lisi böyle kanser oynayan abi. Q'ları dürtün, ototak atın, eyle kaçın, kule altına E atın, geri W Q atın. Adam böyle kudurttum ya. Adam var ya bilgisayar falan kapatıp gidecek yani. O kadar diyorum. Bir de yani çocuk çok fena katı oynuyordu. Bilmiyorum tehlikeli yani. Geçen 30 kilo aldı adam ya. 31 kilo almış adam. Katası herifin tehlikeli gibi. 18, 14 kilo, 15 kilo. Adam herhalde katayla 20 kilo, 18, 15. Kötü oynamıyor ama anlamasaymış. Biz de katasını görseydik diyorum.